Ela'cığım hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Öncelikle seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Kurumum adına ve kendi adıma. Yıldız Teknik Üniversitesi Gemi İnşaatları ve Gemi Mühendisliği, Makinaları Mühendisliği bölümünü kazandığın için.
Hı hı. Evet.
Tabii bu başarıya giden yolda bir yolculuğun oldu. Bu yolculuğu nasıl geçirdiğini bizimle paylaşmanı istiyorum.
Öncelikle ben hem okulum ve dershaneye gittiğim için sürekli bir maraton halindeydim. Okuldan dershaneye, dershaneden eve şeklinde. Bir ajanda tutuyordum sene başından beri. Ya daha öncesinde de kullanıyordum ajanda. Bu yüzden benim için kullanmak çok rahat oldu. Ve bu yüzden planlı, programlı bir şekilde devam ettirebildim bu sürecimi. Konuyu genel olarak dershanede hocalarımdan öğrendim. Okulda hocalarımdan zaten 12. sınıf konularını öğrendim. O yönden hem dershane hocalarımın hem okul hocalarımın çok katkısı oldu. Dershanedeki hocalarım, fen hocalarım özellikle çok iyiydi. Matematik hocam da aynı şekilde. Soru çözme odaklı gittim daha çok. Tek konuları dershanede öğrendiğim için çok gerek kalmadı. Hani derste notumu tuttum ve o notlara dönüp ara sıra bakıp tekrar ediyordum ki tekrar hatırlayabileyim bazı konuları. Onun dışında hocalarıma soru sorarak öğrendim daha çok. Bu işte yanlışlarımızdan doğru çıkarmak gibi bir şey aslında. Yanlış yaptığım soruları sorarak daha çok öğrendim. Bu benim için çok önemli bir adımdı. Bu çok yardımcı oldu bana. Bu kadar.
Evet, peki bu süreçte sonuçta paydaşlar malum aile etkisi, okul etkisi ve kursa devam ettiğin için kurs etkisi ve tabii ki en büyük etki kendi etkin.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunları değerlendirdiğinde nasıl bir şeyler paylaşabilirsin bizimle?
Öncelikle ailem konusunda ailem benim için hiç baskı yapmadı. Her zaman işte çok fazla karışmadılar. Tabii ki merak ediyorlardı falan ama hani ben söylemediğim sürece çok fazla bu konu hakkında benimle konuşup beni strese sokmadılar. Zaten çok stresli bir dönemde. Dershanedeki arkadaşlarımla kurduğumuz ortam çok samimi, sıcak bir ortamdı. Bu yüzden dershanede hem eğlenerek hem öğrenerek geçirdik. Bu bizim için çok güzel oldu. Onun dışında dershanedeki hocalarım çok yardımseverdi, çok yardım ediyordu bize. Herhangi bir sorumuzu hiçbir zaman yanıtsız bırakmadılar. Siz de aynı şekilde bizim her problemimize koşmaya çalıştınız. Öyle.
Teşekkürler. Peki Ela'cığım, bu çıktığın güzel yolculukta başarılarının gün be gün artarak devam etmesini diliyoruz.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.